Sayfa 105 doğru yanlış. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Ertuğrul Gazi'dir. Yanlış. Osman Bey'dir. Osmanlı Devleti'nde Divan-ı Teşkilat 1. Mahmut zamanında kurulmuştur. Yanlış. Evet, Divan Teşkilatı 1. Murat değil arkadaşlar. Orhan Gazi. Üçüncü soru. Ankara Savaşı'nın kaybedilmesiyle Osmanlı Devleti 11 yıl süren Fetret devrine girmiştir. Doğru. 4. Anadolu'dan getirilen Türklerin Rumeli'ye yerleştirilmesine istimalet denir. Evet, bu iskan politikasıydı arkadaşlar. 5. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra sadece Müslümanlarla değil Ortodoksların da can ve mal güvenliğini sağlamıştır. Doğru. Buna yanlış demiştik. 6. Rönesans hareketiyle kilisenin ve din adamlarının yetkileri kısıtlanmıştır. Yanlış. Yabancı seyyahlar eserlerinde Türklerin misafirperver olduklarına söz etmiştir. Doğru. Boşluk doldurma. Osmanlı Devleti, evet, Germiyan Oğulları Beyliğini çeyiz olarak almıştı. Yani şu anki günümüzdeki Kütahya'da bulunan, Kütahya'da kurulan beylik. Kutsal emanetler Ridaniye Savaşı'ndan sonra. 3. Mektebi Tıbbiye'nin açılışı eğitim alanında yapılan. 4. Osmanlı Devleti'nde yapılan ıslahatlardan biri çiçek aşısı. 5. Osmanlı Devleti'nde gayrimüslimlere devlet memuru olabilme hakkı ıslahat fermanı ile verilmiştir. Evet. Birinci soru. Aşağıdakilerin hangisi bu sonuçlardandır? İstanbul'un fethi dünya tarihi bakımından önemli sonuçlar doğurmuştur. Evet, Fatih ünvanı almıştır. İstanbul başkent olmuştur. Mısır Osmanlı hakimiyetine girmiştir. Ancak Doğu Roma yıkılmıştır. İstanbul'un sonuçlarıyla ilgili arkadaşlar. Burada evet, dünya tarihi bakımından dediği için arkadaşlar. Diğerleri dünya tarihiyle ilgili değil arkadaşlar. Osmanlı'nın kendi iş durumuyla ilgili bilgiler olduğu için cevabımız D şıkkı diyoruz. Sayfa 106 ikinci soru. Aşağıdakilerden hangisi kişisel? Aşağıdakilerden hangisi coğrafi keşiflerin nedenlerinden biri değildir? Avrupalı'nın Hristiyanlığı istemesi.
Yok. Avrupa'nın zenginleşmesi. Evet. İpek yolu ve baharat yolu Müslümanların elinde olması. Yani yeni yerler bulma isteği var. Olmayan arkadaşlar Avrupa'nın zenginleşmesi. 3. Orhan Gazi'nin Yaya ve Müsellem adıyla ordu kurmasında hangi gelişmenin etkisi olmuştur? Fetihlerin artması ve sınırların gelişmesi sonucu olmuştur. 4. Avrupa'da yaşanan gelişmelerden hangisi Osmanlı Devleti'nde milliyetçilik akımının yayılmasında etkili olmuştur? Fransız İhtilali. 5. Coğrafi keşiflerin aşağıdaki sonuçlardan hangisi Osmanlı Devleti'ni ekonomik olarak etkilemiştir? Yeni ticaret yollarının bulunması. 6. Sayfa 107. Yukarıdaki öğrencilerden hangisinin verdiği cevap doğru değildir? Aybüke Osmanlı Devleti askeri alanda ıslahatlar gerçekleştirmiştir. Doğru. Eren, Rönesans ile Avrupa'daki kültürel zenginlik yaşanmış, bilimsel bilgiye ulaşmak kolaylaşmıştır. Doğru. Kaan, Osmanlı Devleti tarafından Avrupa'daki gelişmeler takip edilmiş, Avrupa'ya elçiler gönderilmiştir. Doğru. Osmanlı Devleti sanayi inkılabından olumlu etkilenmiştir. Yanlış. Evet, Merve'nin cevabı doğru değil. 7. soru. Buna göre Osmanlı Devleti'nin ıslahatlar yapmasının amacı aşağıdakilerden hangisidir? Osmanlı Devleti'nin eski gücüne kavuşmak istemesi. 8. Osmanlı Devleti bunun sonucunda ne tür kazanımlar elde etmiş olabilir? Evet, Türk Beyliğiyle mücadeleden kaçırmıştır ifadesini anlayacağımız arkadaşlar bizim beyliklerin desteğini almıştır. Sayfa 108. 9. soru. Osmanlı Devleti'nden ayrılışlarının en önemli nedeni hangisidir arkadaşlar? Fransız İhtilali. 10. Yukarıda Orhan Gazi'nin hükümdar olunca yaptıkları ilgili açıklamalar yer almıştır. Buna göre aşağıdaki verilenlerden hangisiyle ilgili bir çalışma yapılmamıştır? Evet, askeri alanda var. Eğitim var. Siyasi var. Ekonomik alanda yok. Evet, orada düzenleme askeriye, medrese açma eğitim, başkent olması siyasi, divan teşkilatı aynen siyasi ancak ekonomiyle ilgili bir durum yok. 11. Tanzimat ve ıslahat fermanı ile ilgili azınlıklara bazı haklar verilmiştir. Hangisi Osmanlı Devleti'nin uygulamak istediği bir düşünce olamaz? Evet, azınlıklara üstünlük sağlamak olamaz.
Sayfa 109, 12. soru. Yukarıdaki metinde Osmanlı kültürüyle ilgili özelliklerden hangisine vurgu yapılmamıştır? Konuk edildiğim odanın baş köşesine oturtulmuş. Burada çeşitli ikramlar verilmiş. Yatak ve yorganları tertemiz diyor. Temizlik var. Buradaki yemekler var. Konukseverlik var. Bayramlaşma yok arkadaşlar. Yapılmamış dediği için hemen değiştirelim. 13. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Avrupa'daki ilk toprağıdır? Çimpe Kalesi. Buradaki soruları defterimize cevaplandıralım. Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesine hangi faktörler etkili olmuştur? Şöyle bir, Bizans'ın zayıflaması, evet, uygulanan fetih politikası, ordunun güçlü olması, bir de stratejik konumu. 2. 1. Murat döneminde Edirne başkent yapılmıştır. Edirne'nin başkent yapılmasının nedeni konumu ve Balkanlara açılan kapı olduğu için. 3. Ticaret yollarının el değiştirmesi Osmanlı Devleti'ni nasıl etkilemiştir? Evet, gelir kaybı olmuştur. Askeri ve ekonomik güç kaybı. 4. İstanbul Fethi'nin Türk tarihi açısından ne gibi sonuçları vardı? Evet, saygınlığı arttı. Avrupa'da ilerledi. 5. Osmanlı Devleti son 300 yılını ıslahat yaparak geçirmiştir. Yapılan ıslahatlar Osmanlı halkını nasıl etkilemiştir? Evet, toplumsal karışıklıklar oluşmuştur.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.